X T B'den iyi günler. Evet, Euro dolar paritesi yaklaşık son e, iki buçuk haftadır bir otuz üç otuz, bir otuz dört kırk gibi bantta seyrediyor. Bir dip süreci oluştuğunu söyleyebiliriz. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi. E, sık sık gün içi trade'lerden bahsederken bir otuz üç, Cuma günü en son bir otuz üç yetmiş beşten bir otuz dört yirmiye olabilecek bir hareketlilikten bahsetmiştik. Bunun hemen hemen gerçekleştiğini gördük ve tekrar bir otuz dörtlere yakın seyirde devam ettiğini söyleyebiliriz. Yarın özellikle yine bir otuz üç yetmiş beş, bir otuz üç seksen bölgesi üzerine günlük bir kapanış görmemiz halinde paritede bu sefer bant yukarı yönde bir otuz dört elli ve bir otuz beşlerin üzerine doğru bir seyir başlatabilir. Bu manada önemli yirmi dört saatte girdiğimizi söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.